O içeride bağıran ne diyor? Ben yumurtluyorum mu diyor.
Sri Lanka mı?
<laughs> Yumurtlama sesi yani. Evet, ileride görünen Banazı, yukarı Banazı. Yeni adıyla Konak. Burada Beydağları.
Bu da gençler. <laughs> Kuş sesleri var. Çok güzel. Malatya Beydağları'nın karı. Bu tepenin arkası Yukarı Banazı. Yeni adıyla Konak. Konağın doğusunda, bu tepenin arkasında da Kündübek var. Yeni adıyla Gündüzbey. Oradan böyle gelince sonra Çırmıhtı geliyor. Evet, şu ilerideki Çırmıhtı'nın girişi. Çırmıhtı'nın kuzeyinde Barguzu. Barguzu'dan doğuya doğru bu yanda şu asıl yeşil alan Çilesiz. Çilesiz'in merkezi yeşil kaldı. Ama böyle bu yana doğru geldikçe işte Malatya'dan çıkış ve Tecde'nin girişi. Burası da yemyeşil bahçelerle kaplıydı. Ağaçlarla, meyve ağaçlarıyla. Onlar böyle betonlaştırdılar. İmara açtılar. 15 kata izin verdiler. Evet, burası da Malatya. En yüksek bina. Tam şöyle karşıda Hilton Oteli. Tam, tam karşımda kuzeyde Abdülvahap Dağı dediğimiz Morahrom Kilisesi'nin olduğu tepe. Dibinde baraj, Karakaya Barajı. Evet, şöyle doğuya doğru da Elazığ yolu, İnönü Üniversitesi ve Araştırma Hastanesi geliyor. Tam şu sağımda da TOKİ evleri var. Böyle bir seyrettik. Evet, bunlar da taş toprak. Dünyanın en güzel varlıkları bu taş toprak, ot. Her neyse en güzeli bunlar.
Evet, sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul diyor ya. Biz de Malatya'ya baktık. Evet, 22 Mayıs Malatya
Dağlara yağdı ben gece pazarı. Ben sadece hatırlatma ıslatıyordum.
Beydağlarına doğru sürüye denk geldim.
Sana da bu ot bizim için önemli olmuş ya.
Gel. Ne diyorsun sen?
Bir de ben ot toplamaya giderim o zaman.
Gel.
Gülü kedi zone. Ya sirin gülü mırcı.
Yeniden dünyaya gelmek mümkün olsa ve ben çoban olsam ne çok isterdim.
Küçükken yapıyorum. Karşıladım bir işe yaramıyor. Doğuma kaçtı bir işe yaramıyor.
Taş, toprak, ot ve hayvanlar yeterdi bana.
Doğuma çıkmadı. Erken oluyor. Öbüründen erken oluyor. He, o ile kıvırcık olmuyor. Ben yarın şeye garaja giden yol var. İyi parça.
Ay canım benim. Sen yeni mi doğdun? He?
Ha.
Ay gel gel gel, kaçma.
Ha. Yo ben o
Ay kokusu bile güzel ya bu hayvanların.